Biz bu ayet-i kerimelere bakarken işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kafirler saçlarını uzatırdı, o kısaltırdı. Kafirler saçlarını kısaltınca o uzatırdı. İşte kafirlerle bizi ayırt eden sarık dedi. İşte o Bedir'de sarığı sardı. Kafirlerle Müslümanları ayırt eden bir işaret oldu. Veyahut da işte kafirlere benzeyen, kafirlerin kıyafetlerine benzeyen kıyafetler giymedi. Örneğin işte Rumlarda örülen kumaşları aldı, Yemen'de örülen kumaşları aldı ama onların kıyafeti gibi bir kıyafete bürünmedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kıyafet olarak da, yeme içme adabı olarak da, ev adabı olarak da hiç kafirlere uymadı. Hiç uymadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri masada yemek yemedi örneğin. Yemedi. Oysa kafirler masada yiyorlardı o, o dönemde de. O yemedi, o yere oturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri evini süslemedi. Şatahata şatafata düşmedi. Eşyaları gösterişli değildi ki o zaman kafirlerin gösterişli evleri vardı. Gösterişli, ondan sonra iş yerleri vardı, gösterişli eşyaları vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri öyle gösterişli bir evde yaşamadı. Mescidi de gösterişli değildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mescidinde yağmur yağdığında mescid çamur oluyordu. Bildiğiniz çamur oluyordu. Yağ, yağışlı havalarda secde ettiğinde yüzü gözü çamur içinde oluyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mescidi de gösterişli değildi. Yemesi içmesi de gösterişli değildi. O hiçbir zaman sofrasında iki çeşit, üç çeşit yemek yemedi.